Ne kadar çok insanın vizyonu ve fikri olduğunu, gerçekleştirmek istedikleri büyük kariyer hedefleri olduğunu, ancak yine de dünyanın onlara hayır demelerine izin verdiklerini biliyor musunuz? Bu hayatta yapmak istediklerinizi gerçekleştirmek için bir karar verdiğinizde şunu bilin isterim ki aileniz ya da arkadaşlarınız kurguladığınız o vizyonu sizinle aynı düzeyde sahiplenmeyecektir. Ve çoğu durumda sizi bu hayatta yapmak istediklerinizden alıkoyacak olan, vazgeçirmeye çalışacak olan ilk kişi de onlar olacaktır. Şunu aklınızda bulundurun. Sadece görünmeyeni görebilenler imkansızı başarabilirler. Kendi hayalleri olmayan insanlar başkalarının hayallerini öldürmeye eğilimlidirler. İşte bu insanlar size gülecek ve sizinle alay edecekler. Çünkü onların sahip çıktıkları bir hayali bile yok. Hayal kurmaya cesaretleri yok. Çoğu insan hayatın içinden arka planda kalarak geçip gider. Eğer vasat olmaya dair bir alışkanlık edindiyseniz bir süre sonra bu durum bilinçaltınızın bir parçası olur. Sahip olduğunuz potansiyelden daha azını ortaya koyma alışkanlığı edindiyseniz bir süre sonra bu durum kişiliğinize yansır ve psikolojik olarak sizi yıpratır. Muhtemelen kendinizi yıpratacak bu türden bir davranış sergilemek istemezsiniz, doğru mu? Bunun yerine kendiniz için daha yüksek bir standart belirlemek istersiniz. İçinizde bir güç var. Bu gücü kullanabilmeniz için içinizden veya dışarıdan gelen her türlü yıkıcı eleştiriyi duymazdan gelebilmeyi öğrenmeli ve kendinize şöyle demelisiniz. Ben bunu yapacağım. İrademi dizginleyeceğim ve hiçbir şeyin beni durdurmasına izin vermeyeceğim. Yeri geldiğinde kendinize karşı acımasız olabilmelisiniz. Enerjinizin bitmesine izin vermeyin. Asla durmayın, asla pes etmeyin. Hiç kimsenin sizi hayallerinizden, vizyonunuzdan ve fikirlerinizden vazgeçirmesine izin vermeyin. Şunu anlamalısınız. Siz geliştikçe ve yükseldikçe karşınıza çıkan engeller de gelişecek ve yükselecek. Bu hayatın bir kuralı. Sorunlar, zorluklar, güvensizlikler ve korkular hep yanı başınızda olacaklar. Çünkü hayat sizi sınamak istiyor. Sınavı ancak durmaksızın mücadele etmeye gönüllü olduğunuzda geçebilirsiniz. Çünkü siz mücadele ettikçe hayat şöyle diyecektir. Bu çok sıkı biri, durmuyor. Ne olursa olsun durmak bilmiyor. Hastalansa da bırakmıyor. Finansal olarak yıpransa da pes etmiyor. Başına gelen her türlü zorluğa rağmen yine de sabahları uyanıyor ve yapması gerekeni yapıyor. Hayatınıza dönüp baktığınızda ve hayalleriniz için gerekeni yapmaya karar verdiğinizde çalışmanızla birlikte aklınızdaki fikirler nefes almaya ve beslenmeye başlar. Sizi eleştiren insanlar olacak. Hayallerinizi küçümseyenler olacak. Size söylüyorum. Hiç kimsenin sizi yolunuzdan etmesine izin vermeyin. Bu süreçte insanların sizi anlamasına ihtiyacınız yok. İnsanların sizi onaylamasına ihtiyacınız yok. Birilerinin çıkıp da size devam etmelisin, bunu yapmalısın demesine ihtiyacınız yok. Kendi içinizde ayakta durmalı ve şöyle demelisiniz. Bu benim hayatım ve kendi kaderimi ancak ben yazarım.